Yok.
İçiyor mu?
İçmiyorum.
Ne içmiyor?
Hiç içmedim.
Hiç.
Hiç.
Alkol?
Arada.
Çakmağını döktüm senin.
Sence?
Alıp geleceğim.
Yürü.
Başlat.
Hı hı.
Ne koyayım? Var mı çakmak? Abi yok mu?
Yok.
Ne koyayım? Alıp geliyorum.
Yakamayacak.
Var, var mı çakmak?
Yok.
Nasıl yok? Hakikaten yok mu amına koyayım?
Yok.
Oğlum ama bu da oyunculuk lazım lan.
İnsan lazım.
Oyunculuk lazım dur.
Önce. Ben bir diş teli tedavisinden sonra gelirim kamera önüne.
Diş telini takacak.
İstiyorum da yani yok öyle bir para falan.
Ben de
Yok öyle lazım değil.
Ali çöm. Ayağım sakat ama.
<laughs> Ya sakat ama Ronaldo.
Sigara yok mu ya?
Bende.
Oğlum kalmış bir dal amına koyayım.
Kafayı
Haftaya date'im var lan. Çarşamba.
Gülesim geldi.
Kim? Bilmiyorsun.
Kim bilmiyorum.
Sorarsın ya bunu normalde.
Aynen.
Gödün siksin.
İşte <laughs> aynı şeyi bir daha yapma işi çok zor be abi.
Tam belli ki Ali'yle bir daha oynamak.
<laughs> Aynen. Ben oyuncu olmak istemiyorum dedim abi. <laughs> Oynarız abi.
Haftaya çarp. Ben kısa çekeceğim. Hakikaten.
Ne zaman?
Yapma zaten, zaten yapmak istiyordum. Ha var mı? Varmış. <laughs> Ben zaten ben zaten çekecek. Ben zaten film çekmek ya bir görelim istiyordum hani neye benziyor?
Aynen.
Kötü kötü yanlış. Kurunca falan böyle tripod neye benziyor? Bir bakalım istiyorum.
Ne zaman?
Ne zaman? Şu an.
Ne zaman çekeceğim? Şu an.
Haftaya falan çekebilirim galiba.
Haftaya. Yaz beni de.
Abi sen çok iyi oyna gibi bir vibe vermiyor ya.
Abi oynamayacaktım ben zaten.
Ha ar arkada da destek.
Aynen.
Olur. Olabilir.
Kamera.
Kamera yok. Telefon.
Ben, bende var.
Sende var.
Var. Tripod da var.
Tripod.
Aynen.
İlişki çekeceğim. Başı, ortası, sonu.
İşte bu tanışma, date'ler.
Aynen.
Sonra ayrılık. Belki birkaç bir şey koyacağız da çekim falan hiç bilmiyoruz, bilmiyoruz ya. Işıkmış, mikrofon, ses nasıl alacağız? Oyuncu nasıl oynayacak?
Evet.
Kaç defa çekeceğiz? Günü günü. Herkesin sınavı var, senin yok. Öyle. Sa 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 sa
<laughs> Sersalla evet.
Konuş, konuşamadık.
Canın sağ olsun. Ben sana inanıyorum.
Tamam.
Ekran süren yetmedi herhalde.
Yetmedi daha.
Abi ben...
Gel.
He abi. Dur bir soluklanacağım. Bir şey yazdım da iki kişi var. Oynayacak ama ikisi sevgili amına koyayım. O biraz komik oldu.
Niye?
O yüzden galiba ondan çıkacağım. Kediyi alsana. Cem mi?
<laughs> Ya kayıt dışı. <laughs>
Şöyle arkadan çekeyim mi bir tane?
Gafadı gafadı dur da.
He?
Gafadı. Ne diyorduk? Kısa film çekeceğim.
Aynen. Sen gireceksin lafa ya.
Sen bana, sen bana, sen bana bunu nasıl, nasıl, nasıl anlatmıştın?
Aynen. Hatırl- Yok şey dedim.
Hatırlamıyorum. Sikerim ben.
<laughs> Sen işte film için işini açtın. Ben de dedim ki abi bende de diyalog yazma kitabı var. İşte adam kazıkladı beni, Beşiktaş'ta bir kitapçıya gittim falan dedim.
Sen onu nasıl... Çok güzel, çok, çok güzel. Oldu, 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 oldu bir iki hafta.
Niye demedin?
Lan niye diyeyim oğlum? Ayrıldık kanka. Falan mı diyeyim, ne diyeyim?
Ayrıldık kanka. Ne bileyim oğlum, iki haftadır oturuyoruz.
Yalan mı oldu ya? Ben de bir şey, ne bileyim hiç üstüne şey yapmak istemedim.
Niye? Lan nasıl? <laughs> Niye ayrıldın?
O ayrıldı abi, bilmiyorum.
Ha, o ayrıldı. Oğlum demedim mi ben şu, şundan ayrılıyorum diye.
Yok abi, yeni nesil demiyor. Yeni nesil O E.
Yeni Kaçlısın oğlum sen? Üç. Üç. Ben de üçlüyüm.
Senin neslin var mı?
Yok.
Senin en son...
<laughs> Ya oğlum niye direkt ismini diyorsun kız? <laughs> İlk salladığı ismin gerçekten <laughs> kızın ismi olması.
En son biri vardı. Amına koyayım.
Oğlum değil mi?
Kız ismi yok mu ya?
Demor Korkan amına.
Demagog.
<laughs>
Lan birileri gele gelmeyin ya.
Şunun gözükmesi de güzel oluyor bence, sarı.
Ben sigara böyle üfleyince ekran şey oluyor mu? Bu <laughs> Amına koyayım biz de, biz de konuşacağız amına koyayım.
Biz ne konuşacağız ya?
Konuşalım ya. Şu an çekiyor mu bu?
Kameranın da şarjı az gösterdi biraz önce. Hemen biraz ama yani hani ona göre şey yapmaya çalışıyorum. Çekiyor çekiyor beş dakika çekiyor.
Ananı sikeyim. Ha. Tamam o zaman. Okey. Şimdi ben gidip şuraya gideceğim.
Nene gol sevinci.
Biterse mi diye <laughs> Yamuk değil mi oğlum şu an?
Ne? Ne?
Tabii.
Biz de yamuz ya, belki ondan <laughs> kurtarıyordur bilmiyorum.
<laughs>
Yamuk mu şu an görüntü?
Neyse tamam. <laughs> Düzeltiriz.
Biraz kaybedeceğiz görüntüden o yüzden. <laughs> Tanıtım. Fotoğrafçılar sever kırmızıyı.
Ben çekiyorum.
Hı.
Şu an çekiyor.
Ha.
Sıkıntı yok o zaman.
Oğlum çakmağımı çaldı diyorum.
Buluruz.
Olmaz. Buraya bir daha gelmem ya.
Buraya bir daha gelmez. Ne tesadüf. <laughs> Benim beşinci sene. <laughs>
İki sene sonra daha var.
Abi şey diyorlar, doğru mu duydun mu bilmiyorum. Ben beni kolpalıyorlar sandım.
Yüksek lisansı oluyor işte yani.
Nasıl lan?
Yani lisansın yükseği işte yani. Hani öyle şey.
Hayır oğlum. Yine lisansa başlıyor.
Yüksek lisans oluyor işte. Yani.
Lisansı tamamlamış mı sayılıyor?
Lisansı bitiremediğin için yüksek lisansa git. Dan devam ediyorsun yani. yedi sene sınırı var.
Allah Allah.
Bitirememişsin.
Kazanmışım bir kere.
Ama yok yedi sene vermişler sana, bir zahmet bitir yani.
<laughs> Belki zor bir döneminden geçtim ama hayatım.
Oğlum millet siklemiyor. Devlet baba.
<laughs>
Devlet baba lafı.
İki dönem hemşerim. Hem Bursa'dan hem Erzurum'dan hemşerim.
Nasıl lan?
O nasıl hemşire amına koyayım?
Yani Erzurum'da ilçeden hemşerim. Bursa'da da işte beraber oturuyoruz falan.
Allah Allah.
Var mı sizin böyle şeyleriniz?
Yok abi. Adam bir de üstüne İstanbul'da aynı yere gelmiş.
Abi biz oraya işiyoruz ya. Niye oraya gidiyorlar amına koyayım?
Abi orada bir yer mi varmış?
Senin pub, senin yeni public sex mekanları ekleniyor.
Yani erkek sevgilim yok ya. Yapacak bir şey yok. Düşersem tutarsın abi.
Valla maşallah.
Ay, yapamadım ya.
Yaptın amına koyayım.
Dik olması lazımdı oğlum.
Ben buradaydım. Sen oradaydın. Bu buradaydı.
Aynen. Onu başka bir yere de sokabilirsin. Kabloyu yere indirsen şey. Heh, aynen.
Ya bunu bay...
O açı var ya bir de.
Sonra zoom in bir de sigara. Bacağımı oynatamıyorum ya.
Sen değil oğlum, o atmıştı.
O, o video atıyor ya arada.
Tamam bunu kapatıyorum, bir daha baş.
Başladı. Tamam.
Bir ay, iki ay aradık.
Evet gençler. Aynen. Ne yenir abi?